Merhaba arkadaşlarım. Bugün sizlere iki bin yirmi dört yılının son faizsiz kredi ve faizsiz nakit avans kampanyalarından bahsedeceğim. Ekranlarımıza baktığımız zaman yaklaşık on farklı bankadan çeşitli koşullar altında farklı kampanyalar yer almaktadır. Videomuza geçmeden önce şu uyarıyı sizlere yapmak isterim. Her ne kadar bu kampanyalar faizsiz kredi imkanı sunsa da bu paraya ihtiyacınız yoksa kesinlikle borçlanmanızı, borç yaratmanızı tavsiye etmiyorum. Hele ki bu kredi borcuysa. Şimdi videomuza devam edecek olursak, eğer gerçekten bir paraya ihtiyacınız var, bir kredi çekmek istiyorsunuz, bunu minimum faizden nasıl çekebileceğinizi merak ediyorsanız bu kampanyalardan faydalanabilirsiniz. Örneğin Q N B Bankası'nda altı ay vadeli yirmi bin liraya kadar kredi imkanı, üç ay vadeli yirmi beş bin liraya kadar taksit nakit avans kampanyası yer almaktadır. Bu kampanyaya başvurmadan önce kesinlikle ve kesinlikle detaylarını özenle incelemenizi, okumanızı ve aklınızda herhangi bir soru kalmayacak noktaya geldiğiniz zaman başvuru yapmanızı öneriyorum. Sorularınız olduğunda tabii ki ilgili bankanın müşteri temsilcileriyle iletişime geçmenizi önermekteyim. Şimdi bu kampanyanın detaylarına isterseniz beraber bakalım. Sağ tarafta koşullar bölümüne tıkladığım zaman kampanya detaylarına erişebiliyorum. Burada gördüğünüz gibi yüzde sıfır faizli yirmi beş bin lira kampanyasının detaylarından bahsediyor. İlk şart olarak görüntülediğim kadarıyla daha önce herhangi bir Q N B bireysel kredi kartı olmayan müşteriler için olduğunu, son tarihin otuz bir Aralık iki bin yirmi dört olduğunu görüntülemekteyim. Başvurular arasında Q N B kredi kartı ya da Q N B ekstra kredi kartı başvurularının dikkate alınacağından bahsetmişler. yirmi beş bin liraya kadar üç ay vadeli olarak bir kampanya sunmaktalar. Dediğim gibi ilk kez Q N B kredi kartı ya da Q N B ekstra kredi kartı başvurusu yapan kullanıcılar faydalanabileceklermiş. Kampanyadan faydalanabilmek için başvuru işlemlerini Q N B web sitelerinden veya Q N B mobil üzerinden yapmaları gerektiğini belirtmekteler. Yani bu da demek oluyor ki siz bir şubeye gittiğiniz zaman bu kampanyayı gösterseniz dahi muhtemelen bilmeyecekler, haberleri olmayacak ve size normal bir hesap açacaklar. Normal bir hesap açtıkları zaman ise bu kampanyadan faydalanamayacaksınız.
Daha sonra da muhtemelen olacak senaryo şu: müşteri temsilcisine ulaşacaksınız, durumu anlatacaksınız. Onların cevabı da sizlere e, mobil üzerinden veya web sitesi üzerinden başvurmanız gerektiğini belirtecekler. Fakat siz şubeden açtığınız için artık bu işlemlerin yapılamayacağını belirtecekler. O yüzden bu kampanyaların detaylarını özenle okumanızı ve aklınızda bir soru olduğu takdirde müşteri temsilcileriyle iletişime geçmenizi öneriyorum. Gördüğünüz gibi burada çeşitli kredi kartı türlerinin kampanya kapsamı dışında kalacağından bahsetmişler. Faizsiz taksitin nakit avans tutarı müşteri limitinin en fazla yüzde yirmi beşi kadar olduğunu belirtmekteler. Yani yirmi beş bin liraya kadar olan nakit avans kredimizi alabilmemiz için, yani tamamını alabilmemiz için limitimizin en az yüz bin lira olması gerektiğini anlamaktayım. Aşağıya kaydırdığım zaman yüzde sıfır faizli yirmi bin lira kredi kampanyasının detaylarından bahsetmekte. Aynı şekilde nerelerden başvurabileceğinizi, sigortalı ve sigortasız kredi seçimine göre değişiklik gösterdiğini, kampanyayı buradan bir ön incelemesini yaptığınız zaman dilerseniz web sitesine de, de incelemeler yapabilirsiniz. Örneğin hemen başvur dediğim zaman Q N B'nin kendi resmi web sitesine gitmekte ve burada kampanyanın detaylarından tekrar bahsetmekte. Burada ise kampanyanın detaylı olarak bilgileri yer almakta. Bunları mutlaka okumanızı tavsiye etmekteyim. Yukarıya kaydırdığım zaman başvuru ekranı görüntülemekteyim. Buradan başvuruya devam etmek istiyorum diyerek gerekli bilgilerinizi doldurduktan sonra başvuru işlemlerine geçebilirsiniz. Aynı şekilde diğer bankaların kampanyalarını da buradan inceleyebilirsiniz. Örneğin Akbank'ta altı ay vadeli yirmi beş bin liraya kadar kredi imkanı, üç ay vadeli yirmi beş bin liraya kadar taksit avans kampanyası, üç ay vadeli yirmi beş bin liraya kadar taksit artı para kampanyası yer almaktadır. Bunların, bunun da koşuluna baktığımız zaman gördüğünüz gibi on beş Aralık iki bin yirmi dört son tarih olarak görüntülenmekte. Akbank Mobil'den başvuru alındığını belirtmekte ve özel bir kodu olduğunu söylemekteler. Bu kodu girerekten bu kampanyaya başvurabileceğinizi belirtiyorlar. Aşağıya doğru indiğimiz zaman sizi ilgilendiren kampanya detaylarını en ince ayrıntısına kadar inceleyebilirsiniz. Tabii ki buradaki koşullar güncel olmayabilir. Benim tavsiyem kesinlikle ama kesinlikle bankaların resmi web sitesi üzerinden kampanyaların detaylarına bakmanız ve incelemeler yapmanız olacaktır. Örneğin Garanti Bankası'nın faizsiz kredi ve taksit nakit avans kampanyasının detaylarını resmi site üzerinden detaylı bir şekilde inceleme yapabilirsiniz. Aşağı indiğiniz zaman bu faizsiz kredi kampanyasından yararlandığınız zaman ödeyeceğiniz taksit miktarını görüntülemekteyiz. Vadesini görüntülemekteyiz. Aynı şekilde hayat sigortası prim tutarını görüntülemekteyiz. Bu gibi incelemeleri bankaların kendi resmi web sitesi üzerinden görüntüleyebilirsiniz. Biraz daha aşağıya kaydığımız zaman örneğin Garanti Bankası'nın sunmuş olduğu içerikte geçmiş kampanyaları da görüntüleyebilmektesiniz. Yukarı çıktığımız zaman yine buradaki seçenekten bu kampanyadan faydalanabiliyorsunuz. Önerim olarak kesinlikle ama kesinlikle bu kampanyalardan faydalanmadan önce eğer varsa çevrenizde bu kampanyalardan faydalanmış birilerine bunu danışmanız, iyi bir araştırma yapmanız, müşteri temsilcileriyle kesinlikle ama kesinlikle aklınızda soru kalmayana kadar görüşmeler yapıp bunları teyit etmenizi tavsiye ederim. Eğer çevrenizde yoksa bu kampanyaları bilen veya faydalanmış bir kişi, şikayet var üzerinden incelemeler yapabilirsiniz. Kullanıcı yorumlarını dikkate alabilirsiniz. Yani çok fazla şikayet var mı yok mu? Bunun bir analizini yapabilirsiniz. Örneğin ben şikayet var üzerine Q N B Finans Bank'ın e, faizsiz kredi yorumlarına baktığım zaman burada bazı kullanıcıların sorun yaşadığını görüntülemekteyim. Bazıları az önce bahsettiğim üzere detayları ve şartları net olarak okumadan başvuru işlemleri gerçekleştirmiş. Örneğin banka şubesine gidip başvuru yapmış fakat detaylarda belirttiği üzere sadece mobil üzerinden başvuruları dikkate aldığını belirtmekteler veya erişim sorunu yaşadıklarından bahsedenler var gibi gibi çeşitli kullanıcı yorumları yer almaktadır. Bunu internet üzerinden dilediğiniz gibi incelemeler, araştırmalar yapmanızı kesinlikle öneriyorum. Videomuzun sonuna geldiğimizde tekrar hatırlatmak isterim ki bu videoda herhangi bir reklam anlaşması bulunmamaktadır. Gördüğünüz üzere sadece internetten bulmuş olduğum kampanyaları sizlerle paylaşmak istedim. Dikkat etmeniz gereken noktalardan bahsettim. Herhangi bir bankayı övecek veya karalayacak bir girişimim olmadı. Her şeyi kullanıcıların kararına bırakmış durumdayım. Bu kampanyalardan eğer gerçekten ihtiyacınız varsa faydalanabilirsiniz. Herhangi bir ihtiyacınız yoksa kesinlikle borç yaratmanızı, borçlanmanızı önermiyorum. İyice araştırmanızı yaptıktan sonra ve emin olduktan sonra başvurularınızı yapabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.